Hadi oğlum.
At oğlum.
Hadi oğlum.
At.
Hadi oğlum.
At.
Ayağını bir kapat.
Sana dönecek abi. Abi arabaya.
Atla.
Ramazan abi. Belli bir dakika. Ramoş. Abi o adam cidden. Gel.
Önde durun
Şöyle dur.
Aman arabaya atlatma.
Şu yavruyu getiriyorlar şimdi yorar biliyor musun?
Yok getirmesin getirmesin.
Yavruyu getirmesin.
Nevzat oradan çekin, arabanın boş olduğundan çeksin.
Arabanın şeyinde dur.
Hadi bırak.
Hadi. Hadi. Sen arabaya git abi, arabaya. Hadi. Hadi.
Sağa gel.
Vereyim mi? Muammer abi.
Kaldır.
Şöyle çeksin.
Kaçma kaçma bırakma. Şuradan şey bak pozisyona. Toprak var bizim. Arkaya bulacaksın da sen bağlı.